2019 yerel seçimleri öncesi söz verdi. O sözünü yerine getirdi. Isparta Belediye Başkanı ve AK Parti Belediye Başkan Adayı Şükrü Başdeğirmen, 2019 yerel seçimleri öncesi merkez köyleri doğalgazla buluşturacağına dair verdiği sözünü yerine getiriyor. Bu doğrultuda merkeze bağlı Yakaören, Deregümü, Yazısöğüt, Kayı, Büyükhacılar köylerini doğalgazla buluşturan Başkan Başdeğirmen, son olarak Küçükhacılar Köyü'ne doğalgaz gelmesine öncülük etti.
Sever Türkiye yüzyılı, reisin yılı, 20 yıldır istikrar ve güven dolu.
Köye girişinde protokol üyeleri gökyüzüne güvercin saldı. Vatandaşlar tarafından büyük ilgiyle karşılanan Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen için Büyük Başkan sloganları atıldı.
Hizmetlerin gündem oluyor. Zaman vatandaşıyla biz hazırız, kararlıyız Şükrü Başkan'la. Doğru adam doğru zaman vatandaşıyla. Yüzyılı, reisin yılı, 20 yıldır istikrar ve güven dolu.
Küçükhacılar Köyü Muhtarı Mehmet Yılmaz, köylerine doğalgaz gelmesinde büyük katkıları olan Başkan Başdeğirmen ve milletvekillerine teşekkür etti.
İl merkezlerinde hangi hizmet varsa köylerimizde o olacak dedi. İşte bunun en büyük örneğini köyümüzde doğalgaz olarak görüyoruz. Burada doğalgazın gelmesinde büyük katkıları olan başta Belediye Başkanım Sayın Şükrü Başdeğirmen'e, milletvekillerim Mehmet Uğur Gökgöz'e, Sayın Osman Zabun'a ve emeği geçen Torosgaz yetkililerine, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Torosgaz İl Müdürü Mehmet Şanlı da Büyükhacılar, Küçükhacılar ve Aliköy'de toplam 25 kilometrelik doğalgaz şebekesi hattı döşendiğini belirtti.
Isparta'mızda ilk defa geçtiğimiz dönemde köylerimize doğalgaz hizmeti vermeye başladık. Deregümü Köyü, Yakaören Köyü, Kayı Köyü, Yazı Söğüt Köyü ilk etapta doğalgaza kavuştu. İkinci etapta bugün Büyük Hacılar Köyü'nde biraz önce açılış yaptık. Şu an Küçük Hacılar Köyümüzdeyiz. Küçük Hacılar, Büyük Hacılar ve Ali Köyümüzde toplamda 20 kilometre dağıtım hattı ve 5 kilometre servis hattı olmak üzere 25 kilometre doğalgaz şebekesi inşa ettik. Köylerimizin, her köyümüz için söyleyebilirim, %70'ine doğalgaz ulaştırdık. Ancak kalan %30'umuz da endişe etmesin. Sokağında imarlı sokakları bulunan her Sokaklara doğalgaz hattı çekilecek. Bunu da yaz dönemi için planlıyoruz. İnşallah yılın sonunda bu köylerimizde doğalgazsız sokak kalmayacak.
AK Parti İl Başkanı Furkan Cem Er'de 10 ay önceki köy ziyaretlerinde Küçükhacılar'a doğalgaz sözü verdiklerini ve bunun bugün gerçekleştirilmiş olmasından duyduğu mutluluğu dile getirdi.
Bugün yaklaşık 10 ay önce buraya Merkez İlçe Başkanı olarak genel seçimlerde katılmıştık. Ve o gün muhtarımızla konu açıldığında o dönemin milletvekili adaylarımızla ve il başkanımızla bir söz verdik. Küçük Hacılar'a Toros gazı getireceğiz dedik. Allah'ın izniyle vermiş olduğumuz bu sözü tutmanın da büyük onur ve gururunu yaşıyorum. Ben sözlerimi bitirirken tekrar teşekkür ediyorum. Küçük Hacılar'a doğalgazımız hayırlı uğurlu olsun.
Şehirde ne varsa köyde de o hizmetin olacağını belirten Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, bu bizim mücavir alanımız içinde değil, sorumluluğumuzda değil demeden nerede bize ihtiyaç varsa orada hizmet etmeye devam ediyoruz dedi.
Bu doğalgazı da açmak bizlere nasip oldu. Çok şükür. Bizim insanımız her şeyin en iyisine layık. Bizim insanımız köy, belde, ilçe ayrımı yapılmadan şehirde ne varsa, şehirli nasıl yaşıyorsa onunla aynı yaşama hakkı sahibi olduğunu bilen bir ekibiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, şehirde ne varsa benim köyümde de o olacaktır diyerek bizlere bu hizmeti en iyi şekilde yapmamızı emreden bir liderimiz var. Bizler de onun sözünün dahilinde bu bizim mücavir alanımızın içinde değil, bu bizim sorunumuz değil, bu bizim vazifemiz değil demeden köylerimize ve diğer her nerede bize ihtiyaç varsa orada hizmet etmeye devam ediyoruz. Bundan 5 yıl önce seçimlere girmeden Isparta Belediye Başkanı AK Parti adayı iken bizim mahallemiz 44 tane. Ancak Küçük Hacılar 45, Büyük Hacılar 46, Aliköy 47 diyerek bunları sayarak ilçelerimizin, beldelerimizin ve köylerimizin de bizim bir mahallemiz gibi hizmete layık olduğunu anlatmıştık. Bugün geldi 5 yılın sonuna.
Bizler de şuna inanarak, şuna güvenerek karşınızda dimdik, alnımız açık sizlerin karşısına çıkabiliyoruz. Çünkü vermiş olduğumuz sözleri tutarak geldik. Çünkü biz ne dediysek onları yaptık. AK Parti belediyeciliğinde verilen her sözün yerine getirildiğini ispat ettik. Biz Isparta olarak merkez köylerimize doğalgaz vermeye başladık. Tabii burada ben öncelikle sayın milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum. Hep beraber el birliği, güç birliği bu işe gönül verdik. Biz gönül belediyeci insanlarıyız. Biz hizmet erbabıyız. Onu düşünerek bu doğalgazın buraya gelmesinde emek vererek bugünleri gördük. Biraz sonra gazı ilk yakarak hayırlı olsun diyeceğiz. Rabbim daha güzel günleri hep beraber yaşamayı nasip eylesin. Yeniden bir 5 yılda da sizlerle beraber bu hizmeti vermeyi bizlere nasip etsin.
AK Parti Isparta Milletvekili Osman Zabun'la Mehmet Uğur Gökgöz de vatandaşlarımız her şeyin en iyisine layıktır ifadelerini kullandılar.
Şükrü Başkan'la birlikte oturduğumuzda dedik ki biz merkez ilçenin, yani Isparta merkezin mücavir alan sınırları içerisinde kalan köylerimize de bu doğalgazı götürelim. Torosgaz'la oturduk ve dedik ki Torosgaz'a da biz hemşerilerimiz bizim için kıymetli. Hacılar bizim için kıymetli. Buraya da o bacılarımızın çok daha rahat edeceği doğalgaz nimetini buluşturmak durumundayız. Allah razı olsun, onlar da elini taşın altına koydu ve bugün çok kısa bir süre içerisinde biz bugün doğalgaz arzını gerçekleştiriyoruz.
Hacılarımız, küçük hacılarımız, büyük hacılarımız, Ali köyümüz, buradaki vatandaşlarımız tamamı her şeyin en iyisine, en güzeline layıklar. Bizler de milletvekilleri arkadaşlar olarak milletimizin hizmetkarı olmaya devam edeceğimizi ifade ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Ayrıca muhtarım dedi ki, vekilim düğün salonunu unutma. Düğün salonunda inşallah küçük hacılarımıza hayırlı olsun.
Konuşmaların ardından yapılan dualarla protokol tarafından köye ilk doğal gaz arzı gerçekleştirildi.
Hayırlı uğurlu olsun.